Evet, bugün köyde bir dört tane arı var. Ee, İbrahim amca rica etti, şunlara bir bak dedi. Bakalım bunları bir inceleyeceğiz. Evet, şimdi köyde İbrahim amcanın arılarına bakıyoruz. Üç tanesine baktık. Bu son arı. Bu yapraklar ne İbrahim amca?
He?
Bu yapraklar ne?
Ya onu ben şeye koydum ya, bu hani varvanın var ya, bu şey ısırgan var ya, ısırgan otu.
He, çok bir işe yaramaz İbrahim amca.
Yalan.
Yok. Sen o normal ruhsatlı ilaçları kullan. Onlar pek bir işe yaramaz. Şu kekin de beyaz olanını kullan, tamam mı? Fondon şekeri.
He he.
Sarı olan değil de beyaz olanından kullan. Şimdi arı şurada dört çıtaya sıkışmış durumda.
He.
Güzel de nüfusu var. Bakalım burada ballı petekler var. Eğer şurada balı bitirdiyse peteklerin yerini değiştirelim. Arının sıkıştık, sıkışıklığı fena değil.
Ha.
Bir de ana arı yumurta durumuna baktık mı bizim işimiz tamamdır. Arı, bu arı bak sakin diye o diğerine göre.
Allah razı olsun bunlar. Bunlar akıllı ya. Bunlarda pek öyle delilik yok.
Allah. Nazar değdi.
Nazar değil. Aslında bende şey, nazlımlık var da benden bunlara geçti, Allah razı olsun.
Öyle mi?
<laughs> Ben köyde çok nazlım bir adamımdır ha.
Bakalım şöyle hemen. Bak bal oranı güzel. Ağır bir çıta. Günlük yumurtayı gördüm. Kapalı yavrusunu gördüm. Başka bir şey yapmaya gerek yok. Ayağımı çarptım. Bakalım şurada daha ballı yok. Daha ballı, o kadar ballı çıtası yok. Hiç daha fazla yormanın anlamı yok arıyı. Arı sıkışık. Günlük yumurtasını gördük. Ana arıyı da gördük. Daha fazla uğraşmanın anlamı yok. Dediğim gibi bunlara fondon şekeri bırakırsın üstüne. Bu arı için yeterli olur.
O, o, o biraz yeter mi?
Bu mu? Bu yeter biraz daha da ama yine de
He. Arada bakmak lazım.
arada çok güzel yavru var. O yüzden besleme yapmak lazım.
Allah razı olsun. Aman şey, iyice örtüldü mü şey, kıyında açıklık kalmasın.
Yok, bir şey olmaz. Sağ olasın işte.
Bu enişten mi oluyor?
He.